Merhaba herkese. Bugün 3-4-5'deki netlerimi göstereceğim. 92 25. Her zaman daha iyi olabilirdi ama bunda daha daha iyi olabilirdi. Şimdi bakalım. Türkçe çok kötü. Yani herkes böyle yapmış diye düşünüyorum. O yüzden çok takmamaya çalıştım. İlk sorudan yanlış zaten. Özgünlük. Soruların çözümüne baktım. Özgünlükmüş. Farklı bir şey olması gerekiyormuş. İşte canlandırmışlar bir de. Nerede diyor? Aynen. Ete kemiğe büründü. Bu dönemde siz kaç tane yaptınız? Onu da bir söyleyin. Bu arada Türkçenin zaten kötü geçtiğini belirttim yani. Bazı sorular hiç beklemediğim şekilde doğru gelmiş. Hani emin olmadığım sorular doğru gelmiş. Hani bazıları da yanlış gelmiş tabii. Şu soru hani yürürlüğe girdi yüklenmiş. Şimdi böyle bakınca zor gözükmüyor gerçekten. Ama hep böyle oluyor. Çözümlere bakınca kolay. Bu sefer bunu doğru yaptık. Akış bozan. Normalde hep şu ikisi yanlış gelirdi. Bu sefer doğru. Bu ikisi A ile C çok çeldiriyor. Yani A çok benziyor. Şurada da aslında son cümlede bariz bir şekilde göstermiş. Görmemişim herhalde. Şu soru ne diyor? Aslında burada hani her ikisinin çözümüne baktım. Mantıklı cevabı. Burada proteinlerin işlevinden, burada da proteinin işlevinden bahsediyor. Destekleyen örnekler vermiş.
Şurada özerki aslında biliyordum, denemede çıkaramadım. Bağımsız demek. Ne ölçüde bağlı olduğunu söylemesi tartışmalı falan. 28 Mart'ta bir tane daha 345 var. O ana katılacağım. Şu iki soru direkt yanlış. Cevap D A diyor. Ben A D yapmışım. Bir an dedim yanlış mı baktım. Şurada pek az diyor ya, pek az sorunun temeli ihtiyaçları giderme. İşte burada ne diyor, nerede? Bulacağım onu. Sorunların çoğu aynen. Burada az az olduğunu söylemiş, çok olduğunu söylemiş. Burada da sorunların soyut değil somut nitelik taşıdığı söylüyormuş. Yani Türkçe böyleydi. Siz de Türkçe netlerinizi ve yorumlarınızı yazın. Sosyal iyi geldi. Hakikaten iyi geldi yani. Normalde siz de biliyorsunuz yanlışlarım tarih ve felsefe dengedir. Bu sefer tarih iki yanlış. Burada yanlış okumuşum. İlişki kurmadığı, ben ilişki kurduğu diye okuduğumu hatırlıyorum. Şu soru zaten bu tür sorular genelde 1 2 3 oluyor. Ben 1 2'yi buldum ama 3, pardon 2 3'ü buldum ama 1 bilmiyorum. Coğrafya her zamanki gibi full. Coğrafya bizim işimiz. Biz yaparız coğrafyayı. Felsefeyi de yaptık. Felsefeyi de fullledim hakikaten. Hiç beklemiyordum yani. Şu soruyu yani doğru yapacağımı bekledim. Şunu çok beklemiyordum. Şunu hiç hiç beklemiyordum ama doğru geldi. Şu da doğru geldi. Bunları zaten bekliyordum. Oyun kültürü tabi. Eyvallah Müslümanız. Bunu da yaptık. Artık bütün sorular çıkıyor. Hangisi farz, hangisi vacip, menduk, mendup, mekruh bilmem. Çıkıyor onlar. Matematik iki yanlış. Bunu göstermiştim zaten. Basit bir hataydı. Diğeri de basit bir hataymış. Bir yerde şu. Bakın. Şurada x, y'yi 5'e bölmüş mü? X, y 15 ve 15'ten büyük olabilir. Çünkü hep 3 3 gelecek ya. 15, 16, 17 yazmışım. 18, 19 yazmamışım. Ne hikmetse. Herhalde demişim ki 18 3'e bölündüğünde 6 gibi bir şey olacak. O yüzden yazmamışım. Bu da dikkat yani. 18, 19 olacak. 19 diyeceğiz. 10 olacak.
Başka da yanlışımız yok. Tam matematiği zor değildi. Türkçesi çok zordu. Matematiği kolay bile denilebilir aslında. Bu soruyu aslında denemede bir türlü kafam almadı. Hani bilmiyorum. Kafama girmedi yani soru. O yüzden böyle boş bıraktım. Bu da çözümü. Bu da güzel bir soruydu. Biraz daha farklı bir şekilde ele almışlar. Şunu doğru yapmışız. Başka cevap anahtarına yanlış baktım. Şu problemler hakikaten güzel problemlerdi. Yani güzel. Şurası da güzeldi. Bence denemenin en enerji sorusu budur. Yani hem anlama açısından hem düşünme açısından. Şunu da boş bırakmışım. Ben bunu boş bıraktım. Hatırlamıyorum. 3 boşum varmış. Ben 2 diye hatırlıyordum. Şunu da kafam hiç almadı ya bunu. Sonradan fark ettim. Çözümü de güzeldi. Bu da güzel bir soruydu. Geometrisi güzeldi. Şu sorular zaten hani zor olmayan sorular. Herkesin yapabileceği şu benzerlik. Herkesin yapabileceği şu soru güzeldi. Görmek lazım. Pisagor yapmak. Şurası da iyiydi. Şu soruyu ilk bakışta yapamadım. Sonra da sürem yetmedi. Şu soruyu tam zil çaldığında ben işaretliyordum aslında. Yani mesela zil çaldı, ben işaretledim. Sonra verdim. Yani son anda yetişti. Hatta yetişmedim. Ben 16'ya 4. Açıkçası 4 yanlış beklemiyordum. Dedim 3 ya da 2 gelir ama 4 gelmiş. Şu soruyu anladım. Güzel bir soru yani. Yanlış. Sürtünme kuvveti aslında bizi hareket ettiriyor. Sürtünme kuvvetini bildiğimiz için ivmeyi de bunu da onu da biliriz. Soruyu yanlış yapacağımı tahmin etmiştim. Çünkü ağzına kadar dolu olduğunu görmedim. Buradan dikkatlikten okuduğumu söyledim. Sönmüş kirece uygun şartlarda su eklenmesiyle sönmemiş kireç oluşur. Değil, bunun tam tersi. Sönmemişe su eklediğimiz zaman sönüyor.
Bu da çok zor olmayan bir soruymuş. Yapılabilirdi yani. Açıkçası biyolojide bir yanlışım daha gelebilirdi yani. Şunla şu soruda bir yanlış daha gelebilirdi yani. Çıksa şaşırmazdım. Bugün 12 Mart sanırım. Evet. 12 Mart. Sınava son 88 gün. 92 25. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.